Cümleten selamünaleyküm. 3 Haziran 2024 Pazartesi bugün bir başka videoyla karşınızdayım. Bugün İsrail'e petrol ithal eden ülkeler ve Azerbaycan konusunu konuşmaya çalışacağız. Son birkaç gündür bayağı bir gündemde Azerbaycan petrol şirketinin önünde yapılan eylemler olsun, İsrail'e ihraç edilen petrol olsun vesaire, bunlar bayağı gündemde. Bunu kısa bir şekilde değerlendirmeye çalışacağız. Ancak öncesinde şunu belirtmek lazım. Yani Azerbaycan ile İsrail arasındaki ilişki yalnızca petrolden ibaret değil. Azerbaycan İsrail'le çok ciddi anlamda askeri, siyasi, diplomatik ilişkiler de geliştirmiş durumda ve bu ilişkileri zaten kullanıyor günümüzde. Bunun bazı örneklerini, askeri örneklerini Karabağ'da yaşanan çatışmalarda da görmüştük. Yani İsrail'in sağladığı silahlarla Azerbaycan ciddi bir ilerleme kat edebilmişti. Tabii ki Türkiye'nin burada sağladığı SİHA'larla da çok büyük ilerleme kat edildi. Onun da etkisi var. Ancak askeri anlamda İsrail'in Azerbaycan'a sağladığı destek kesinlikle yadırganmamalı. Bunu özellikle ifade etmek lazım. İsrail'in Filistin'deki soykırımını sürdürmek amacıyla hangi ülkelerden petrol tedarik ettiği konusuna bir değinmek istiyorum. Bunu bir açıklığa kavuşturmamız lazım. Yani İsrail evet farklı ülkelerden de petrol tedarik ediyor. Günlük yaklaşık 220 bin varil petrol ithal ettiği söyleniyor, belirtiliyor İsrail'in. Bu petrolün yani çok büyük bir kısmı Azerbaycan tarafından sağlanıyor. Yani Azerbaycan tarafından dediğim Azerbaycan'a devletine ait petrol şirketi tarafından sağlanıyor. Peki İsrail bunları nerede kullanıyor? Bu ithal edilen petrolü nerede kullanıyor? Bunu açıklıyorum ki bazı yanlış anlaşılmalar var, bazı yanlış haberler var. Mesela geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz dönemlerde şu yönde haberler çıkmıştı. İşte İsrail jetlerinin yakıtları Türkiye'den gidiyor veyahut da bugün de gündemde olan gibi Azerbaycan petrolü İsrail jetlerine yakıt oluyor vesaire. Şimdi arkadaşlar bizim bildiğimiz kadarıyla yani bulabildiğimiz bilgilere göre İsrail'in jet yakıtı ne Türkiye'den ne de Azerbaycan'dan gidiyor. İsrail'in jet yakıtını Amerika Birleşik Devletleri'nin bizzat tedarik ettiği söyleniyor. Bu tedariki de gemilerle gerçekleştiriyor. Yani 7 Ekim'den bu yana çok sayıda geminin İsrail'e jet yakıtı, tanker gemilerin jet yakıtı getirdiğini biz ulaştığımız bilgilerde çok net bir şekilde görebiliyoruz. Yani bunu olaylara adaletli yaklaşmak adına bunu özellikle ifade etmek gerekiyor. Peki bu şu demek değil, yani İsrail'e bir ülke jet yakıtı tedarik etmiyor, diğer petrol, ham petrol tedarik ediyor, bu ülkeler masum, böyle bir şey yok. Çünkü İsrail ithal ettiği petrolü işte Batı Şeria'da, Kudüs'te, ve diğer bölgelerde Filistin'in işgalinde açık bir şekilde askeri amaçlarla kullanıyor. Yani bugün Batı Şeria'daki Tulkerem olsun, Cenin kampı olsun, diğer bölgeler olsun, Kudüs'teki yerleşimler olsun. Bu yerleşim buralardaki Filistinlere yönelik sindirme operasyonları, baskınlar, onları terörize etmeye yönelik tüm saldırılar karadan gerçekleştirilen, bunlar İsrail'in ithal ettiği o petrolle gerçekleştirilebiliyor. Yani İsrail bugün yakıt bulamazsa kendisine muhtemelen Batı Şeria'da askeri araçlarını hareket ettiremez, değil mi? Yani baktığınız zaman gerek Batı Şeria'da gerek Kudüs'te olsun. Kudüs'te Filistinlilerin evlerini yıktığı, o buldozerlerin yakıtını temin etmediği zaman durum farklı olabilir. Ancak biz bugün baktığımızda İsrail'e bu az önce bahsettiğim amaçlar doğrultusunda kullanabilmesi için en fazla petrol tedarik eden ülkenin raporlara göre Azerbaycan olduğunu görüyoruz. Ben açıklamalar kısmına şu anda ekranda gördüğünüz haberi ekleyeceğim. Bu haberin içeriğini mutlaka ama mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Azerbaycan petrolü İsrail'e nasıl gidiyor? Biraz da bundan bahsetmek lazım. Çünkü bunu bilmeyenler var. Yani sosyal medyada Azerbaycan petrolü Türkiye üzerinden İsrail'e gönderiliyor dediğimizde yani bize yazan bazı hesaplar oldu. Ya nasıl olabilir böyle bir şey? Azerbaycan'ın petrolü nasıl olur da İsrail'e gider, oradan oraya boru mu çektiler vesaire gibisinden yazanlar oldu. Bakü, Tiflis, Ceyhan boru hattı diye bir şey var. Yani ilk defa bunu duyanlar olabilir. Evet, ama böyle bir boru hattı var. Yani şu anda ekranda görüyorsunuz. Bu hat 1776 kilometre üzerinde. Hemen şuradan şöyle mouse'la da göstereyim. Bakü'den Tiflis'e, buradan Türkiye'ye ve Ceyhan, Adana Ceyhan'daki limana ulaşıyor ve bu limandan gemilerle, tankerlerle İsrail'e gönderiliyor bu petrol, ham petrol. Şimdi baktığınız zaman bu hattın toplam uzunluğu 1776 kilometre. Türkiye'den geçen kısmıysa, yani buradan başlayıp Ceyhan'a kadar inen kısmıysa 1076 kilometre. Bu görsel 2020 yılından bir görsel ve bu görselde 2006'dan açıldığından bu yana 2020 yılına kadar 4500'den fazla tankerin buradan petrol sevk ettiğini görüyoruz. Tabii ki bu 4500 tankerin tamamı İsrail'e gitti diye bir şey de söyleyemeyiz. Ancak buraya gelen petrol, yani Azerbaycan'dan, Bakü'den buraya gelen, Ceyhan'a gelen petrol 2020 yılına kadar 4500'den fazla tankerle buradan oradaki farklı ülkelere, ki büyük çoğunluğu bence bunun İsrail'dir, oralara sevk edilmiş. Ve yine burada 2006 yılından 2020 yılına kadar yaklaşık 3,5 milyar varil petrol sevkiyatı gerçekleştirilmiş Bakü'den Ceyhan'a gelen bu hat sayesinde.
Şimdi bunu böyle haritayla gösterdim ki bazı insanlar gerçekten görmeden bazı şeylere inanmıyorlar. Mesela bu 7 Ekim olayları olmadan önce İsrail Gazze şeridine saldırılar gerçekleştiriyordu ve biz bunların görüntülerini servis ediyorduk. Attıkları bombalarla evlerin yıkıldığı anlar vardı. Yorumlar yazılıyordu şeylerin altına, haberlerin altına, tweetlerin altına etkileşim yapılıyordu ve bunların film görüntüsü olduğu iddia ediliyordu. Yani böyle bir şey olamaz diyordu mesela bir tanesi. Yani bir bombayla bir ev nasıl yıkılabilir? Hani şu anda tabii ki ben bunu temenni etmiyorum ama Allah'tan hani oldu da Gazze'de böyle olaylar, bir bombanın bir evi, bir binayı nasıl yıktığını gerçekten gördü insanlar. Yoksa buna da inanmamışlardı ve bu iki inanmamışlık arasında ben bir benzerlik görüyorum açıkçası. Yani Bakü petrolünün İsrail'e nasıl gittiğini Türkiye üzerinden, buna da inanmayanlar vardı çünkü. Aynı o bombaların olduğu gibi buna da haritadan böyle açık bir şekilde göstererek, kaldı ki kendileri zaten Bakü Tiflis Ceyhan boru hattı diye yazdıklarında çok daha detaylı bilgilere ulaşabilecekler ama bazı şeyleri araştırmaktan araştırmıyorlar, yani yazmıyorlar bunları, bunların gerçek olduğuna inanmamak için belki de. İsrail'in bir numaralı ham petrol tedarikçisi olan Azerbaycan'dan gönderilen petrol Bakü Tiflis Ceyhan boru hattı üzerinden Türkiye'nin Ceyhan limanına ulaşıyor. Buradan da gemilere yüklenen ham petrol İsrail'e gönderiliyor. Şimdi burada farklı bir konu daha var. Bu şirketlerin isimlerini aklınıza tutun. Ben birazdan bu konuya da geleceğim. Yani İsrail sürekli olarak çeşitlendiriyor aslına bakarsanız bu petrol tedarikini. Yalnızca Azerbaycan'dan ibaret değil ama en büyüğü, yani petrol ihracatını yapan en büyük ülke İsrail'e Azerbaycan. Ve şu protestoya gelmek istiyorum. Yani Azerbaycan devletine ait petrol şirketi. Bu şirket işte İsrail'e yapılan en büyük petrol ihracatını yöneten, bütün petrol bu şirketten çıkıyor ve bu şirketin İstanbul'daki, İstanbul Ayazağa'daki Türkiye'deki genel müdürlüğüne önünde bir protesto gerçekleştirildi. Bu protestoda İsrail'in katliamları gündeme getirildi ve orada işte şurada gördüğünüz gibi tabelanın üzerine işte kan renginde boyalar püskürtüldü. Burada kapılar kırıldı, duvarlara yazılar yazıldı. Aslına bakarsanız oldukça ses getiren bir eylemdi bu. Ve ardından bu eylemi gerçekleştiren aktivistlerin evlerine baskın düzenlendi ve bunlardan 10 tanesi, en az 10 tanesi benim takip edebildiğim kadarıyla gözaltına alındılar. Ardından farklı tartışmalar da ortaya atıldı. Bu tartışmaların başında da yani bu protestoyu gerçekleştiren grubun, hemen şurada tweetleri vardı. Filistin için 1000 genç oluşumu isimli oluşum bu protestoların başını çekiyordu. Bu grubun işte farklı yönelimlere sahip olduğu, aslında Filistin davasını temsil etmediği vesaire gibi bana da çok fazla mesaj geldi. Aynı grup Taksim'de de bir eylem gerçekleştirmişti. Ya şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Yani bu eylem Ne olursa olsun sonuçta ses getiren bir eylem. Yani bir eylem ne için yapılır? Zaten ses getirmesi için yapılır. Yani siz dünyanın bir ucundan diğer ucuna yürüdüğünüz zaman bu yürüyüş hiçbir anlam ifade etmiyorsa, hiçbir ses getirmiyorsa, artık kamuoyu bu yürüyüşlere yani gitgide alıştıysa bu yürüyüşler artık araç olmaktan çıkmış demektir bu. Yani bu yöntemi değiştirmeniz gerekiyor demektir. Bu gerçekleştirilen eylem ise, Azerbaycan Petrol Şirketi'ne yönelik eylem ise böyle olmadı. Daha sıra dışı, daha fazla ses getiren, daha fazla geniş bir kitlenin duymasını sağlayan bir eylem oldu. Ancak bu sefer de belli odakların kutsallarına da aynı zamanda dokundu bu eylem. Yani nedir bu kutsallar? Yönetimler. Mesela Azerbaycan yönetimi olsun, Türkiye'deki siyasal iktidar olsun. Bunlara dokunmaya başladığında olayın boyutu değişti. Yani Türkiye'de şöyle bir anlayış da söz konusu. Yani biz eylem yapalım, evet Filistin'i destekleyelim. Ancak belli çizgiler içerisinde bunu belirleyen, bu çizgileri belirleyen de bir grup var tabii ki. O çizgiler içerisinde gerçekleştirelim. Yani reel politika neyi gerektiriyorsa ülkemizin ilişkilerini bozmadan başka ülkelerle biz Filistin'i o şekilde destekleyelim. Bizim de başımız ağrımasın, başkalarının da başı ağrımasın. Ancak maalesef bu işler bu şekilde olmuyor. Yani gerek Amerika Birleşik Devletleri'nde gerekse dünyanın başka bölgelerindeki protestolara baktığınızda olaylar bu şekilde gerçekleşmiyor. Yani bir eylemin gerçekten Filistin'e katkı sağlaması için ses getirmesi gerekiyor. Hükümetler üzerinde baskı oluşturabilmesi gerekiyor ve az önce de söylediğim gibi yani artık yapılan bir eylem, bir oturma eylemi olabilir, bir yürüyüş olabilir. Bunlar artık alışılagelmiş bir şey olunca hükümetler açısından bunlara zaten müsaade ediyorlar. Yani her türlü güvenliğini de sağlıyorlar. Hiçbir engellemeyle de karşılaşmıyorsunuz. Çünkü bunlar aynı zamanda halkların genel anlamda teşbihte hata olmaz ama gazlarını almak için de aynı zamanda kullanılan yöntemler iktidarlar tarafından. Yani halkta oluşan bir öfke var Filistin'e karşı ve eylem yapma ihtiyacı var ve bu eylem en sağlıklı, hükümetin politikalarına da zarar vermeyecek şekilde, ilişkilerine de zarar vermeyecek şekilde nasıl gerçekleştirilebilir? Kitleler belli sivil toplum kuruluşları da vasıtasıyla bu tarz eylemlere yönlendiriliyorlar. İşte bu eylem, Azerbaycan Petrol Şirketi'nin önünde yapılan eylem biraz daha farklıydı. Hatta daha da farklı, bayağı bir farklıydı ki böyle ses getirdi ve baktığım zaman ben diğer gerek batılı kaynaklarda gerekse Arap ülkelerinin kaynaklarında bu haberi gördüm. Bayağı bir ses getirmişti. Şimdi bir de bu protestoculara sosyal medyada ben hakaret edenlerin olduğunu gördüm. Yani milliyetçi bazı söylemlerle, milliyetçi tandanslarla bu Göstericilerin üzerine giden, onlara hakaret edenler de gördüm. Ya bunlar da muhtemelen bence dikkate alınmaması gereken, işte Aliyev rejiminden mutlaka bir çıkarı olan çevrelerin geliştirdiği söylemlerdi ve ben bunları açıkçası çok ciddiye almamaya çalıştım. Protestocuların amacı Filistin olmayabilir, içerisinde farklı görüşlere sahip insanlar olabilir. Ancak günün sonunda baktığınız zaman bu insanlar Filistin'deki katliamı bir şekilde gün yüzüne çıkartıyorlar. Bir şekilde gündeme getiriyorlar. Yani oraya yapılan petrol ithalatının, İsrail'e petrol tedarik etmenin ne anlama geldiğini insanlar bu protesto sayesinde görüp, düşünüp bunun zararları konusunda bilgi sahibi olabiliyor. Eylemlerin biraz daha ses getirebilir olması ve biraz daha hükümetlere baskı kurması açısından, ki bu hükümetlerin dış politikalarını belirleyici bir unsur olması gerekiyor bu eylemlerin, biraz daha baskı kurabilmesi gerekiyor hükümetler üzerinde. Yani burada odaklanması gereken şey Azerbaycan petrolünün Türkiye üzerinden, yani 1076 kilometrelik bir hat Türkiye'den geçen bu hat üzerinden Türkiye'den gidiyor olması İsrail'e. Bu aslında mesele. Yani bu eylemi kimin gerçekleştiriyor olduğu, işte filan grup gerçekleştirmiş, bu gerçekleştirmiş. Bunlar bence çok önemli detaylar değil. Burada odaklanılması gereken konu bu parmağın gösterdiği nokta. Yani ama biz burada genel olarak parmağı gösterdiği noktayı değil de direkt parmağa odaklanıyoruz. Yani bence biraz daha burada bu şeye odaklanılması lazım. Yani İsrail'e ulaşmasına odaklanmamız gerekiyor bence. Şimdi şöyle bir şey de var. Bu göstericileri, bu eylemcileri eleştirenler beğenmiyorlarsa, bunu açıkça söyleyeyim yani bunu beğenmiyorlarsa ve onların provokatör olduklarını söylüyorlarsa, ancak kendileri de Filistin'e karşı bir inisiyatif aldıklarını söylüyorlarsa, burada kendileri farklı çeşitlerde inisiyatif alabilirler. Yani bu mesajı bugün işte Bakü Tiflis Ceyhan boru hattı üzerinden İsrail'e giden petrolün orada ne gibi katliamlar için kullanıldığını kendileri de bir mesaj ürettikleri bir mesaj üzerinden dillendirebilirler. Bunu kamuoyunun gündemine getirebilirler. Yani burada bizim için önemli olan bu grubun kim olduğu değil. Yani burada verilmeye çalışılan mesaj verilebiliyor mu? Evet, bu son gösteriyle çok ciddi şekilde verilmiş. Eğer bu tür gruplar Türkiye'den İsrail'e petrol sevkiyatının gerçekleştirilmesini protesto eden gruplar provokatör olarak anılacaksa bence şu iş yapılmamalı. Yani bu boru hattı kullanılmamalı. İsrail'e petrol sevkiyatı gerçekleştirilmemeli. Çünkü bu da halkı provoke eden bir diğer unsur. Yani hassasiyeti olan insanlar, bu konuda hassasiyeti olan insanlar şunu gerçekten görmezden gelmeleri çok zor. Yani Türkiye üzerinden 1076 kilometrelik bir hat üzerinden petrol Soykırımcı bir devlete gönderiliyor ve bu hayati öneme sahip olan bir bileşen. Yani baktığınız zaman İsrail petrolü olmasa, yani petrol ithal edemese, gerek Gazze'de olsun, gerek Batı Şeria'da, Kudüs'te, Filistin'in diğer bölgelerinde işgalini bugünkü haliyle kesinlikle gerçekleştiremez ve kesinlikle işgal kesintiye uğrar. Bunu da özellikle ifade etmek lazım. Azerbaycan Petrol Şirketi'nin yeni yaptığı bir açıklama var. Buna da değinmek istiyorum. Burada şirket diyor ki İsrail'e doğrudan petrol satışımız yok. Bu açıklamalar kısmına çok tabii ki bence komik bir açıklama. Açıklama kısmında haberin linkini ben bırakacağım. Oradan mutlaka uzun bir açıklama çünkü bunu siz okursunuz. Burada hatırlıyorsanız ben bazı şirketlerin isimlerini aklımıza tutalım demiştim şu ilk haberde. Bunu da açıklamalar kısmına linkini ekleyeceğim. Şimdi şurada şirket isimleri geçiyor. Azerbaycan Petrol Şirketi'nin aslında yaptığı açıklama doğru. Yani kendisi de gönderiyor petrolü. Ancak bu petrol büyük oranda özel şirketler vasıtasıyla İsrail'e gönderiliyor. Yani şu açıklamadaki şu ifade, İsrail'e doğrudan petrol satışımız yok. Aslına bakarsanız yani teorik olarak doğru. Yani İsrail'e kendileri aracılığıyla değil, kendileri Azerbaycan petrolünü çıkartıp bu petrolü ilk başta şirketlere satıyorlar. Şirketler bunu İsrail'e satıyorlar. Ancak günün sonunda Azerbaycan petrol şirketi, yani devlete ait petrol şirketi bu petrolü özel şirketlere satmasa o özel şirketler de bu petrolü İsrail'e ihraç edemeyecekler. İsrail'e bu petrolü satamayacaklar. İsrail'in Gazze'de gerçekleştirdiği, Batı Şeria'da, Kudüs'te gerçekleştirdiği katliamların, soykırımların en temel ihtiyacı petrol. Yani silah ve petrole ihtiyacı var İsrail'in. Sonuç olarak İsrail için hayati öneme sahip iki şey var arkadaşlar. Birincisi silah, ikincisi de petrol. Yani diplomatik desteğe ihtiyacı var. Onu zaten Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere bütün batılı ülkelerden alıyor. Birçok batılı ülkeden alıyor. İsrail gerek Batı Şeria'da, Kudüs'te, Gazze'de gerçekleştirdiği katliamlara, soykırımlara bu petrol olmasa bunları gerçekten gerçekleştiremez. Çok zor gerçekleştirir. Yani bizim aslında o boykot meselesinde de ifade etmiştik bunu. İsrail'i İsrail yapan, Amerika Birleşik Devletleri'ni Amerika Birleşik Devletleri yapan küresel sistemin boykot edilmesi, İsrail'in bu küresel sistemden tecrit edilmesi. Bu da nasıl olur? İsrail uygulanacak diplomatik bir takım kararlarla, alınan kararlarla olabilir. İsrail'in tanımaması gibi, İsrail'le ticaretin tamamen kesilmesi gibi vesaire olabilir. Burada İsrail'e yapılan petrol ihracatı hiçbir zaman değeri olan insanlar için, yani bizim gibi insanlar için reel politik bahanesiyle, yani bunu böyle yapmamız gerekiyor, işte anlaşmalar var, uluslararası anlaşmalar var, biz İsrail'le anlaşma imzaladık vesaire denilerek savunulmamalı. Ha bunu kimler savunur? Gerçekten hiçbir değeri olmayan, hiçbir çizgisi olmayan, adalet duygusunu yitirmiş insanlar, adalet duygusunu yitirmiş ülkeler, ülke yöneticileri, onlar ancak bunu savunabilir. Yani Sizin eğer kıbleniz, sizin eğer tek kutsalınız bu milliyetçilik duygusuysa, yaşadığınız ülkeyse, siz sadece bunu görüyorsanız, siz sadece kendinizi bir ulus devletten ibaret görüyorsanız bunu çok doğal karşılarsınız. Yani İsrail'e yapılan petrol sevkiyatını çok doğal karşılayabilirsiniz. Ben de size anlayış gösteririm. Derim ki gerçekten bunların değerleri bu zaten. Kıbleleri belli, yönleri belli. O yüzden de İsrail'e petrol sevkiyatında hiçbir beis görmüyorlar. Ben de tamam derim buna. Ancak durum böyle değil. Bizler açısından, en azından ben kendi açımdan söyleyeyim, değerleri olan insanlar olduğumuz için bu petrol sevkiyatının İsrail'e yapılan, İsrail gibi soykırımcı bir devlete yapılan petrol sevkiyatının reel politik bahanesiyle savunulması, bu bizim değerlerimize aykırı. Bunu kim yapıyorsa, yani İsrail'e petrol sevkiyatını kim meşru görüyorsa, buna yardımcı oluyorsa bunlar gerçekten büyük bir ihanet içerisindedir ve hatta çok da büyük bir dalalet içerisindedir aynı zamanda. Yani bu, çünkü baktığınız zaman Gazze'de bugün, Batı Şeria'da, Kudüs'te sadece 7 Ekim'den bu yana, bakın öncesini söylemiyorum, yani daha bir yıl olmadı, binlerce insan öldürüldü. Sadece Gazze'de 40 bin resmi rakamlara göre insan öldürüldü. Daha on binlerce kayıp var. Binaların altında, enkazların altında insanlar var. Daha bu insanlar kalkmadı binaların altından. Enkazların altında hala cesetler var. Buna rağmen halen daha İsrail'e petrol tedarikini savunmak, yani bu hadi bir insanlığa da sığmayan bir şey. Hani bir değeri olanlardan bahsediyorum da en azından insani değerleri olanlar bile bunu savunmamalı ki gerçekten Batı'ya baktığınızda Batı'da aklı ve kalbi hür insanların biz Filistin davasını savunduklarını görüyoruz. Çünkü savunulması gereken bir dava. Yani insan Müslüman olmasa dahi şu zulmü görünce eğer gerçekten hür bir insansa, aklını ve kalbini bir yerlere kiraya vermediyse bu zulmü savunmayacaktır yani. Bu reel politik diye bir kılıfla sürekli olarak savunulan bazı şeyler, mesela bazıları da diyorlar diplomatik yollardan başka hiçbir çözüm yok. O zaman ne oluyor? Zaten bütün devletler bir ulus devlet haline gelmiş durumda. Yani kendi sınırları ötesindeki hiçbir şey onları ilgilendirmiyor. Yani sadece onlar için kendi sınırları, kendi ülkeleri, kendi değerleri var. Ancak bizim inanç sistemimiz bundan daha farklı. Yani benim en azından kendi adıma söyleyeyim, bütün dünyanın ticareti, dünyanın herhangi bir noktasında öldürülen bir Müslümanın tek bir damla kanından daha değerli değil. Bizim asıl olaya bakış şeklimiz bu olmalı aslına bakarsanız. Ve Müslüman coğrafyalarda yaşanan katliamlara karşı çok fazla sessiz kalıyoruz. Çok fazla artık böyle Kanıksadığımız bir durum haline geliyor. Aslında bu olmamalı. Kanıksadığımız bir durum haline gelmesini geçtim. Bunlara destek veren ülkelere dahi sesimizi çıkartamıyoruz. Yani sesimizi çıkartırken dahi küresel sistemin sunduğu o dar alan içerisinde bunu yapmak zorundayız. Bunun biraz dışına çıkarsanız hemen sizi işte gözaltına alıyorlar, bastırıyorlar, baskılıyorlar. Hayır diyorlar, böyle yapmayacaksınız. Bizim size sunduğumuz bu alan içerisinde siz İsrail'i protesto edeceksiniz. Ancak öyle bir şey yok, öyle bir dünya yok. Çünkü akan kan Müslüman kanı. Bunu özellikle ifade etmek lazım ve tekrar ifade ediyorum. Bütün dünyanın ticareti bizim için herhangi bir coğrafyada herhangi bir Müslümanın tek bir damla kanından daha kıymetli değil. Bunu unutmamamız dileğiyle herkese iyi akşamlar diliyorum.